Şarkısını söyleyen, Sana Güvenmiyorum bestesini sözünü yazan, Murat Dalkılıç'taki Kader Kader şarkısını yazan çok başarılı bir arkadaşım.
Evet.
İkinci şarkı ona ait. Hem kendisi şarkıcı hem bestekar ve söz yazarı. Üçüncüsü keza aynı şekilde yine genç bir şarkıcı besteci sevgili Güven Baran'a ait. Üç şarkılık maxi single artık DNR'lara da geldi. Zaten bir şey olursa TTNet'ten tıklayıp bedava dinleyebilirsiniz bu arada. Dinlemek istediğinizde.
Şimdi albüm çıktıktan sonra albüm aşamasına geleceğiz ama şimdi Twitter ortamında çok geziyorsunuz. Zerrin Özer, Demet Akalın, Işın Karaca, Hande Yener, Metin Doğuş, Ece Erken, Hakan Akkaya, Hilal Cebeci, İzzet Çapa.
Evet. Ah. Sinan Akçiller, hepsi sağ olsunlar, hepsi o kadar destek oldular ki hepsi paylaştı, herkes linkini paylaştı TTNet'in, ne bileyim yani herkes şarkımın güzel olduğunu, çok güzel bir performans olduğunu, yıllar sonra yaptığım şeyin çok başarılı olduğunu paylaştı. Ben yani bundan ancak onur ve kıvanç duyuyorum zaten.
Peki,
Yani çok mutlu oldum. Yani onun hakkında hiçbir şey diyemiyorum. O kadar mutluyum yani.
paylaşıldığını gördüğün zaman şaşırdın mı? Yani Demet Akalın tarafından paylaşıldığı zaman çok çok şaşırdın mı ya da bekliyor muydun?
Artık şaşırmadım. Demet benim çok eski arkadaşım. Zaten küslüğümüz biliyorsun son aylarda zaten bitmişti.
Evet.
Dolayısıyla da onun böyle bir içten davranacağını zaten tahmin ediyordum. Dolayısıyla da hatta kendi beni aradı. Çabuk dedi, nerede o link, hemen bulmam lazım dedi. Paylaşmak istiyorum, ne güzel şarkı yapmışsın bilmem ne dedi. Bana ne dedim, git bul dedim, beni ilgilendirmiyor dedim. Madem öyle bir şey beğendin dedim. Hatta bir de uğraştırdım onu yani. Sağ olsun benden önce kalkıp hemen bana mesajını atıp yani o kadar da güzel jest yaptı. Yani düşün, benim işimin peşinde o kendi düştü. Çok beğenmiş. Hemen paylaşmam lazım kendi fanlarımla dedi. Çok da çok sevindim. Öyle olunca çok güzel oluyor ya. Yani süper. Demet gibi, Işın gibi, Hande gibi yani bunlar çok güzel şeyler. İnsan çok duygulanıyor bir kere. Çok çok keyif alıyor.
Peki Amerika'da uzun bir zaman Amerika'daydın.
Yani.
Albüm için.
Evet, bir kere çok uzun zaman zaten çok uzun yıllardır Amerika'ya çok gidip geliyorum. Çünkü bizim çekirdek ailenin hemen dışındaki bütün aile fertleri Amerika'da yaşıyor zaten. O yüzden uzun yıllardır zaten çok gidip geliyorum. Ve uzun yıllardır yaşıyorum ve geri geliyorum. Dolayısıyla hani ikinci adresim orası denilebilir. Orada çok çalışmalar yaptım. Hatta zannedersem Ramazan ayında tekrar Amerika'da olacağım bir mani olmazsa.
Orada da ilk klibimi burada çekeceğim muhtemelen ama ikinci klibimi zannedersem orada çekeceğim.
Amerika yolu görünüyor. Peki albüm için Amerika'dan geldin. İşte birçok şarkı önüne gelmiştir muhtemelen.
Evet.
Ve birçok şarkı önüne gelmiştir.
Nasıl? Doğru, doğru.
Ve bu şarkılar arasında
Ya o şarkı seçimleri çok zor ya. İnanılmaz zor. Bu demek nasıl bunları başarıyor bilmiyorum. O kadar zor ki yani. Bunları seçmek, bunları elemek, bunların arasından doğruyu bulmak, kendine yakışanı bulmak çok zor iş.
evet, çok doğru. Peki Yıldız Tilbe'yi arayıp da ya Yıldız'cığım bana bir şarkı, bana özel siparişi verdin mi? Genelde hep böyle olur ya, sanatçılar sipariş verir. Ya bana özel bir şarkı bestelersen çok sevinirim.
Vallahi
Yeni albümde
neredeyse öyle bir şey oldu. Neredeyse bana özel yapıldı. Çünkü yapıyordu ve de dedi ki bu aralarda çok devamlı birlikte görüştürüyorduk zaten Yıldız'la devamlı yemeklere çıkıyorduk devamlı. Çok uzun zaman vakit geçirdik onunla. Çok keyifli günler. Dedi ki tam sana göre bir şarkı var dedi. Zaten bir mırıldandı. Sevgilim, şekerim, bal kaymak yarim. Yüz verdikçe ne kadar şımardın yarim. Biraz da bana lafı geçirdi. Ay dedim bu şarkı süpermiş dedim. Bunu kesin bitirmeye alalım dedim. Öyle zaten bir de Yıldız yani bir duayen biliyorsun. Dolayısıyla tartışmaya bile gerek yok Yıldız Tilbe şarkısını ve eksik olmasın hemen o jestini yaparak zaten benle paylaştı. Hemen muvaffakatı imzaladı ve şarkı benim oldu. Yani inan çok keyifli bir şey oldu benim için.
çok da eğlenceli olmuş, çok da güzel olmuş.
Çok çok çok. İnşallah klibini becerebilirsem klibini seyredin.
Becerir
Klibini çok hoş, çok estetik bir şey yapmak istiyorum. İnşallah becerebilirsem önümüzdeki hafta çekeceğim zannedersem. Seyrettiğinizde siz de diyeceksiniz ki aa, güzel olmuş hakikaten. İnşallah çok keyifli olacak. Onu da göndereceğim hepinize.
İnşallah.
İnşallah görürsünüz yani.
Albüm kapağına baktığım zaman çok renkli kıyafetler kullanmışsınız.
Evet.
Albüm kapağı da çok güzel olmuş.
Aynen öyle. Bu sene söyle.
Albüm kapağına bakıldığı zaman klibin birazcık tüyosunu veriyor aslında ne kadar eğlenceli olabileceğine.
Doğru. Hı. Çünkü yaz zaten dediğim gibi bir mutsuzluk söz konusu insanlarda. Ben dediğim gibi insanları mutlu etmeyi çok seviyorum. İnsanlar mutlu olsun istiyorum. Kendi mizacım genel anlamda öyle. Dolayısıyla da böyle bir albüm yaptım. Zaten biliyorsun bu senenin trendi böyle floresan renkler ve Fosforit renkler.
Evet.
Ve tabii ki biz de sonuçta bu işi yapan insanlar olarak bazı trendleri takip etmemiz gerekiyor. Kırmızılar, yeşiller, morlar, ne bileyim sarılar, işte bütün bu şeyi, hegemonyayı, armoniyi kullandık. Yani tümüyle hepsini kullandık renk olarak. Dolayısıyla da çok da güzel tepkiler aldık. Sarılar, işte diagonal işte şekiller, işte böyle süpermenler, bilmem neler. Onun için gençlerden hele o kadar güzel tepkiler aldık ki çok çok mutlu olduk. Çünkü insanlar biraz güzel enerji istiyor. Artık kötü enerji istemiyor.
Evet, çok.
Dolayısıyla da çok mutlu olduk. Çalışmamızdan çok mutlu olduk. Dolayısıyla da bu konu hakkında sevgili Özgür Aras'a binlerce kere teşekkür ediyorum. Özgür biliyorsun bu işin zaten en önemlilerinin başında geliyor.
Tabii.
Sağ olsun Özgür'le birlikte bunlara karar verdik ve yaptık. Onun için de yani şu ana kadar hiçbir pişmanlığım yok. Sevgili Kemal Aslan prodüksiyonu, Buz prodüksiyonla birlikte yaptık. Keyifliyiz, mutluyuz valla, süperiz. <laughs> Yani böyle.
Ve şunu söyleyeyim, Arto'nu sabah sabah yakalamak çok çok zordur. Hele hele bu enerjide yakalayabilmek çok zordur. Gerçekten de o güzel vaktini bizlere ayırdığın için çok çok teşekkür ederim. Çok keyifli.
Rica ederim, rica ederim. Ben Urfa'yı çok öpüyorum. Bütün, bütün Radyo Güneydoğu'yu öpüyorum. İbo'cum seni çok öpüyorum. Bana bağlandığınız için, bana yer ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Hepiniz ballı kaymaklarımsınız diyorum. İnşallah Urfa'da artık görüşüyoruz diyorum. Twitter adresim Arto Dalga yazarlarsa Arto Dalga. Oradan da istedikleri bir şey olursa, sohbet etmek isterlerse ya da mesaj atmak isterlerse oradan da bağlanabilirler. Ne diyeyim İbo? Öpüyorum seni. Herkese öpüyorum. Bütün radyodakileri.
Çok çok teşekkür ediyorum. Son olarak Arto'dan şunu isteyeceğim.
Tabii.
Şarkının anonsunu kendisinin yapmasını ve vedamızı bu şekilde gerçekleştirmek istiyorum. Öncesinde de Şanlıurfa halkına son olarak neler söylemek istersiniz? İkisini birleştirip vedamızı gerçekleştirelim.
Valla Şanlıurfa halkına bir kere çok sıcak insanlar olduğunu ben çünkü çok Urfalı arkadaşım var İstanbul'da. Onu o kadar iyi biliyorum ki o sıcacık kalpleri, sıcacık yüzleri, gülen yüzleri hiç solmasın diyorum. Hepsini çok öpüyorum. Onların hepsi birer Şanlıurfalı. Güzel güzel konmuş adı. Şanlıurfa çok çok özel bir şey.
Diyorum ki en yakın zamanda onlarla orada görüşmek üzere. Urfalı zaten çok değerli sanatçılar var. Sanattaki başarıları zaten çok keskin olarak biliniyor. Hepinizi seviyorum diyorum ve şimdi şarkımı Arto şarkısı dinliyorsunuz. Yıldız Tilbe yazdı sözünü, müziğini ve Al Kaymak Yarim diyorum. Evet, Radyo Güneydoğu. Öpüyorum sizi. İbo bay bay. Görüşürüz, bay bay.
Aşkımı bilerek dillere düşüren yarim, bu gece sarhoşum bilesin. Beni deli eden o güzel gözlerinden vazgeçerim olur bitersin. İsimsiz mektuplar, sessiz sessiz telefonlar, sen beni daha çok beklersin. Anılarım, dostlarım var, aşka açık bir kalbim var, yani çok önemli değilsin. Sevgilim, şekerim, bal kaymak yarim, yüz verdikçe ne kadar şımardın yarim. Anlamazsan aşkını kalbime gömerim, sevip de ayrılmaya hazır değilim. Sevgilim, şekerim, bal kaymak yarim, yüz verdikçe ne kadar şımardın yarim. Anlamazsan aşkını kalbime gömerim, sevip de ayrılmaya hazır değilim. Aşkımı Bilerek dillere düşüren yarim, bu gece sarhoşum bilesin. Beni deli eden o güzel gözlerinden vazgeçerim olur bitersin. İsimsiz mektuplar, sessiz sessiz telefonlar, sen beni daha çok beklersin. Anılarım, dostlarım var, aşka açık bir kalbim var, yani çok önemli değilsin. Sevgilim, şekerim, bal kaymak yarim, yüz verdikçe ne kadar şımardın yarim. Anlamazsan aşkını kalbime gömerim, sevip de ayrılmaya hazır değilim. Sevgilim, şekerim, bal kaymak yarim, yüz verdikçe ne kadar şımardın yarim. Anlamazsan aşkını kalbime gömerim, sevip de ayrılmaya hazır değilim. Sevgilim, şekerim, bal kaymak yarim, yüz verdikçe ne kadar şımardın yarim. Anlamazsan aşkını kalbime gömerim, sevip de ayrılmaya hazır değilim. Sevgilim, şekerim, bal kaymak yarim, yüz verdikçe ne kadar şımardın yarim. Anlamazsan aşkını kalbime gömerim, sevip de ayrılmaya hazır değilim.